Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ta Klan Savaşlar serimizde devam ediyoruz. Şu anda bayağı bir Klan Savaşları serimiz devam ediyor. Şu anda yeni bir videoda karşınızdayız. İnşallah güzel bir video olur. Şu anda karşıdaki rakip bayağı bir şey güzel. Ama rakip saldırı yapmamış daha canım. Sonradan birlikler falan bizde her şey tamam. Sonradan bir güzel saldırı yaparız inşallah diliyorum sonradan. Şöyle bir 12. sıradakine gözlük yapalım bakalım bir. Şu şarj aleti şöyle dursun, öpeceğim şarj aletini sinirde. Adamın savunma güzel. Çok iyi savunma yok da neyse. Su içeriye girebileceğimiz bir şekil olması lazım. Yukarıdan mı girsek? Aynen. Yukarıdan giriş yapacağız. Yukarı yapacak bir şey yok. Ya Allah ya Bismillah dedik. Şöyle bir saldırı yapalım bakalım. Yani 1 2 3. Tamamdır. Sonra bir tane daha atalım. Sonra yıldırım. 1 2 3. Tamamdır. 1 2 3. Buraya 3 tane daha tıkmış. Tamamdır. 1 2 tane gönderelim sonra 1 2 tamam. Zaten 2 tane yetti oraya. 1 2 3 tamamdır. Sonra şimdi yukarıdan giriş yapacağız. Ya Allah ya Bismillah, inşallah güzel bir giriş yaparız. Sonra köşeye gönderelim bir. Temizlik yapsın bakalım bunlar. Şarj aleti dur o bak. Gerçekten kırarım bak. Telefonu şarj etmiyor. Neyse. Sonradan bir tane şunlar sonradan girsinler. Arkasına da büyük koruyucuyu gönderdik miyiz? Barbara da şu köşeden. Şu anda Allah kahretmesin ya. Köşeye gitti ya. Ben bunlar köşeye gitmesin diye uğraşayım. Bunlar gidiyor gidiyor köşeye gidiyor. Anasını satayım. Köşeye gidecekseniz niye gittiniz oraya? Neyse. Gerçekten bu ejderhalar beni yönlendiremiyorum bazı zaman. Çok sinir oluyorum ya. Sonradan zıpkını da göndereceğim şuraya. Sonradan gönderdim gitti bakalım. Yavara. Barbar'ın yeteneğini de aktif ettim. Tamamdır. Buradan büyük koruyucunun yeteneği de aktif oldu. Tamamdır. Sonra bir tane cehennem kulesi kaldı. Ya köşeye gitmişler. Fakire fukaraya para dağıtıyorsunuz. Para mı dağıtıyorsunuz? Anasını satayım. En sonki işi ilk başta yapıyorsunuz. Yavara. Sonradan cehennem kulesini gönderdim. Cehennem kulesini alakaya. Ejderhayı gönderdim cehennem kulesini alabilmesi için. Şu elektrolar var ya beni sinir ediyor gerçekten ya var ya. Daha önce de sinir etti. Zaten Hero'nun biri eksik. Eksik Hero ile saldırı yapıyoruz. Yani yine 90'larda kaldık ya. Vallahi billahi.
Merkeze girecektiniz. Piç solar merkeze. Üçünüz bir adam etmeniz yeminle. Al. Merkeze girecektiniz ki dağıtacaktınız ilk önce merkezi. Ya şimdi senin gibi ejderhayı ben var ya daha gelmişini geçmişini. 3 yıldız bile alamadık. Allah'ım ya, belediye binasını da alamadık bundan. Oy oy, şimdi var ya senin gibi ben şavasını da seni de neyse. Çok sinirlendim ya var ya. Sonradan gel elim ayağım sinirimle var ya neyse. Metehan 2'ye geçiş yap. Ya gerizekalı gibi saldırı yaptım. Elektrolar köşeye gidiyor. Fakire fukara para dağıtıyor. Orospu çocukları. Şunu kaldır gitsin ya. Küfür etmek istemiyordum da neyse. Ya %90 oldu, 2 yıldız alamadık %90'da bile. Neyse. Şurada 13. 13.ye bakalım bir. Sarz alacak. Senin kırarım geçerim. Gerçekten bak. Sarz telefon almıyor zaten neyse. Ya adamın köyü güzel. Merkezi dağıtmak lazım. Bu arada 2 tane cehennem kulesi falan var. Adamın köyleri çok sağlam bu arada yani. Ama benim de bir tane hero eksik olunca %90'dan takılı kalıyor hep. Neyse. Sonra da hava savunmalarını falan hallettikten sonra merkeze girerler. Tamamdır. Yapacak bir şey yok. Sonradan yukarıdan gireceğim bir sefer ya. Valla. Cehennem kulesine, belediye binasını almadan ilerledik. 2 yıldız aldık çıktık. Sonradan 1 2 3 tanesini aldık şuradan. 1 2 3. Tamamdır. Ananı satayım. Bir tane daha gönderelim şuraya, tamamdır. 5 tane şey var. 1 2 3. 2 tanesini de buraya gönderdik. Tamamdır. Şuradan 1 2 tanesini şu köşeye bir temizlik yapsınlar. Direkt merkeze dalış yapmak istiyorum. Aa, o. Merkeze dalış yapacağız da. Şuradan zıpkını da gönderelim. Temizlik yapsın orayı bir. Şuradan 1 2 arkasına koruyucu yerleştirdik. Bayağı bir temizlik yaparlar orayı. Tamamdır. Şu hava püskürtücüyü inşallah şey alır. Hava soğuması tamamdır. Hava püskürtücüyü de alırlarsa çok güzel olacak. Ha, çok güzel. Hava püskürtücüyü de alırsa çok güzel olacak. Tamamdır. 10 numara 5 yıldız. Sonradan Barbar'ı nereden alsak ya? Sonradan büyük koruyucunun yeteneğine bastım şu anda.
Sonradan elektroyu gönderdim. Barbara'yı da sonradan köşeden gönderdim. Köşeye gitti ya yine gerçekten. Oğlum siz Allah belanızı versin, tamam mı? Artık bunu söyleyeceğim yani. Ortada cehennem kulesi duruyor. Anasını satayım. Ben şuraya cehennem kulesini alın diye gönderdim. Siz adam olsanız hakaret edeceğim de zaten adam olmasanız da hakaret ediyorum. Ya neyse 3 yıldızı alamayız da %90'ına yine takılacağız. %90'da kalacağız yine ya. Gerçekten %90'da kalacağız yine. Yapacak bir şey yok yani. Sonradan Barbar'ın gücünü aktif ettim. %90'da yine kalacağız. Yapacak bir şey yok yani. Çünkü bir tane hero eksik olunca ancak bu kadar oluyor. At kafalılar gitmiş köşeden fakire fukaraya para dağıtıyorsunuz anasını satayım. Hı, bak. İlk önce yapması gereken işi en son yapıyor. Dangalak. Ya işte ben bu işi var ha. Ulan neden hep ben %96'da kalıyorum ya var ha. Bir sonra kahraman basmayı bırakacağım anasını satayım. Şuraya baksana ya. Kahraman basmayı bırakacağım en sonunda ya. Gerçekten var ya. Çok sinir olmaya başladım yani. Kahraman bassam bir dert, basmasam bir dert. Yani anlatam bilmem bilemedim yani. Ulan kahraman basıyoruz. Klan savaşı yapamıyoruz. Kahraman basmasan seviyesi düşük kalıyor. Ya %96'da kaldık yine anasını satayım. Bunda inşallah %96'da kalmayız. Şuradan bakalım bir 14. sıradakine. Çok sinir oldum bugün ya. Vallahi gerçekten ya. Şu merkeze bir dağıtırsak. Merkeze girmemiz lazım. Çok güzel. Güzel bir şekilde merkeze girmemiz lazım ama bunu yataylama gireceğim merkeze. Çünkü cehennem Şahin topu orada. Aynen. Ya Allah ya Bismillah. Yataylama gireceğim için bir şu 9 seviyeyi yıldırımları oraya göndereceğim. Tamamdır. 1 2 dursun. 1 2 3. 3 tane yıldırımı oraya gönderdik. Çok güzel. 1 2 3. 3 tane yıldırımı da oraya gönderdik. 1 2 3. 3 tane yıldırımı da buraya gönderdik. Merkeze dalış yapacağız. Oradan ya Allah ya Bismillah. Şu köşeyi temizlik yaparlar inşallah ya. Beriye niye geliyorsun aslanım ya? Niye? Neyse.
Sonra bir tane ejderha gönderdik. Ejderha da ters tarafa gitti Allah'ım. Sonra da okçu kulesini siz görmüyor musunuz? Nesiniz? Neyse sonradan bir... Benim elektrolarda gerçekten bir arıza mı çıkmaya başladı? Ben mi arıza mı olmaya başladım? Çünkü hani gönderdim şekil gitmiyorlar. Barbarı da saldım oraya gitti bakalım. Şahin topu falan içeriye doğru giriş yapıyorlar şu andalık. İnşallah köşeye gitmezler. Merkeze alırlar. İlk önce X yaylar falan. Ondan sonra yani sonradan barbarın gücünü aktif edeceğim. Allah belanızı vermesin diye. Oğlum gerçekten çok kötü bir başlangıç yaptık ya. Aa! Tamam zıpkını göndermedik de zıpkınla ne alakası var ya? Bence zıpkınla alakası yok. Bambaşka bir şey var ya. Ben mi savaş yapamıyorum artık? Anlamadım yani. Tamam da bak cehennem kulesini dağıttım. Bir diğer cehennem kulesini de dağıt. Çok güzel. Bilemedim ya gerçekten. %65. Bunda %90'a bile ulaşamadık ya. Moralim gerçekten şu anda çok... Zaten moralim bozuldu. Daha çok moralim bozuldu ya vallahi. Hero'nun biri eksik. Bu Metan 3 değil mi? Metan 4'e gidelim ya vallahi. Hero'nun biri eksik savaşa girilmemeli mi bence ya vallahi. Bundan sonra şey mi yapsam acaba? Nasıl yapsam? Hero'nun birini bir tane mi hero bassam? İki tane hero bastık. Çok iyi olmadı ya vallahi. Klan savaşlarını alamaz olduk yani. Bilemedim. Adamın ama bir şey diyeyim mi? Bu klan savaşı da karşıdaki rakip bayağı sağlammış ha yani. Savunmalar falan filan. Ananın saçını var zaten sinirliyim. 16. sıradakine bakıyorum. Bakıyorum ki adamın yine savunma bak. Cehennem kuleleri, hava püskürtücü, hava savunmaları. Okçu kuleleri bilen adamın çok son seviye yani. Bilemedim ortak ya gerçekten. Moralim bozuldu. Bugünkü klan savaşını erken bitireceğim var ya vallahi. Ne yapsam diye düşünüyorum şu anda.
Şey yapacağım herhalde ben. Hero'nun birini basmayacağım ya var. İki tane hero ile gidiyorum ben seviyeyi yükselterek. Onun için bir tane tek hero ile gideceğim bundan sonra ya artık. Minyon Prens'i basmayacağım artık. Bu kadar yani. Olacak, yapacak bir şey yok. Hep böyle %90'da kalıyoruz anasını satayım. 3 yıldız aramıyoruz. Yani kaç takla diyoruz falan filan yok. Yani olmayacak yani. Bundan sonra iki tane hero basmayacağım. 3 hero ile savaşa girmeyi planlıyorum. Tek hero yükseltme yapacak. Öyle. Hadi bakalım, bugünkü videomuz bu kadar. Diğer klan savaşlarını yapasım gelmedi. Var ya, çok sinirlendim. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Birazcık stresli video oldu. Bayağı bir stresli video oldu. Böyle.